Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsun simidi yapacağız. Gönül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsun simidi yapacağız. Gerçekten çocukların da çok sevdiği, bizim de kendimiz de Samsunluyuz. Gerçekten onun tadı bir başka. Tabii ki İstanbul simidi, Samsun simidi, Türkiye simidi hepsi güzel, pastane simitleri. Fakat favorim bugün Samsun simidi. Ve arkadaşlar biliyorsunuz neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü koronadan dolayı, pandemiden dolayı biliyorsunuz bütün ülkelerde kısıtlamalar getirildi. İnsanlar evlerinden çalışıyor ve ben de Hollanda'da yaşıyorum ve Hollanda'da market harici her yer kapalı. İnsanlar evlerinden çalışıyor. Ben de boş kalan zamanlarımı mutfakta geçirirken sizlere de şöyle bir video çekeyim dedim. Şimdi malzemelerimizi size söyleyeceğim arkadaşlar. Hamurumuz için, Samsun simidi hamuru için 500 gram un, 300 gram ılık su ve bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı kuru maya kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir küçük kabın içerisinde, siz kavanozda kullanabilirsiniz. 300 gram ılık suyumuz ve mayamız içerisinde. Ben bir tatlı kaşığı da şeker koydum. Koymayabilirsiniz. Benim vazgeçilmezim. Çok güzel kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi hamuru yoğurmaya başlayacağım. Sosu için de arkadaşlar ne lazım? Daha sonrasında yuvarladıktan sonra yarım su bardağı pekmez, çeyrek su bardağı su, bir tatlı kaşığı un. Güzelce karıştırıyoruz ve şurada da gördüğünüz gibi 500 gram susamımız, kavrulmuş susamımız bulunmakta arkadaşlar. Evet, hep birlikte şu anda hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet, tuzumuzu, bir tatlı kaşığı tuzumuzu döküyoruz. Ve mayamızı, tuzumuzu karıştırdık hamurumuzla birlikte. Mayayı ortasına döküyoruz. Ilık su olacak arkadaşlar. Hamurumuzu mayaladıktan sonra 30 dakika bekleteceğiz. Şöyle sert bir hamur olacak. Hamur biraz ele yapışacak kıvamda olacak arkadaşlar.
Evet, hamurumuz gördüğünüz gibi tam ele yapışan kıvamda. Harika bir şekilde hazır. 30 dakika dinlenmeye alıyoruz. 30 dakika sonra görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar tekrar. Evet. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi hamurumuzu alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir hamur. Hafif ele yapışacak kıvamda. Şöyle. Şimdi 12 eşit parçaya böleceğiz hamurumuzu. Hamur çok harika. İstediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Onun için hamur pekmeze girdiğinde biraz kendisini salıyor. Hiç korkmayın. Ve kabarmaması için bastırıyoruz. Hafif bastıracağız. Gördüğünüz gibi. Evet. Hamurumuzu parçalara ayırdık. Ve fitil şeklinde uzaltıyoruz. İki uzun çubuk yapacağız fitil şeklinde. Çok rahat bir şekilde, acele etmeden. Değişik değişik tekniklerle yapabilirsiniz. Ama ben örgü halinde yapacağım. Veya da sizler farklı şekilde yapabilirsiniz. Birincisi hazır. İstediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Evet, şu şekilde. Ben iki örgü şeklinde yapacağım arkadaşlar. Şöyle dolayarak şu şekilde şöyle bir saniye şöyle yapıyoruz. Şu kısmı da böyle hafif bastırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde açabiliyoruz. Biraz bastırarak şu şekilde şöyle şekillerle yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi eşit şekilde hamura şekil veriyoruz eşit olarak. Evet, şimdi pekmeze batırıyoruz. Şöyle siz de görün istedim.
Şu şekilde. Evet, hamur biraz kendisini salıyor. Sakın korkmayın. Evet, şöyle susamı batırıyoruz. Harika oldu. Çok kabarmasını istemiyorsanız üstüne de baskı uygulayabilirsiniz. Şöyle fırın tepsimize koyduk arkadaşlar. Evet, diğerine geçeceğim. Ama önce elimi bir yıkayayım. Evet. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok harika. Sakın korkmayın. Hamura dokunmaya korkmayın arkadaşlar. Çok rahatlıkla dokunabilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben saç örgüsü tekniğini kullanıyorum fitillere. Şu şekilde, şu şekilde ve şu kısmı da hafif bastırıyorum. Biraz böyle bastırırsanız iyi olur. Fazla kabarmasını engelliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi biraz daha şöyle.
Dokunmaya korkmayalım arkadaşlar. Eşit aralıklarla gördüğünüz gibi fırın tepsimize yerleştirdik. Siz de hafifçe sıkarsanız simitleriniz daha güzel ve daha çıtır olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi fırına vereceğiz arkadaşlar. Geri kalanlara ben devam ediyorum. Evet, simitlerimiz pişti. Biraz önce tadına baktım. Çok lezzetli. Muhakkak bu tarifi denemelisiniz diyorum. Hiç korkmayın. Harika bir hamur, harika bir lezzet. Tadına baktım ve gerçekten biz dışarıda pekmezin tadını hiç almıyormuşuz. Tamamen çok doğal ve yerken çıtır çıtır pekmezi hissediyorsunuz arkadaşlar. Çok da sağlıklı bir tarif. Pişirirken de çok dikkat edin. 250 derece fırında ama sürekli kontrol edin. Altları yanmasın. Hani eşit derecede orta kısmında pişirin fırının. Gerçekten çok güzel ama sizin için de şu anda doku testi yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet alıyorum. Şöyle bir simit. Çok güzel. Gördüğünüz gibi ve şöyle 3 parçaya bölüyorum ve tadına bakıyorum. Çıtır çıtır. Çok lezzetli. Sabah kahvaltılarında falan. En zevkli yeri burası <laughs> arkadaşlar. Yedirdin simiti. Şahane. Muhakkak deneyin. Çok lezzetli. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.